17 Ağustos 2004 tarihinde ziyaret için Kahramanmaraş'tan İstanbul'a vardık. İlk olarak o gün Tarabya'da oturan her ikisi de İsmail Hakkı Toprak Pir Efendimizin sağlığında ondan ders alan Fatma Coşkun Ana ve Hacı Sami Coşkun amcanın evinde misafir olarak kaldık. Gece seher vaktinde saat 04 civarında Pir Efendimin himmetiyle gönlüme ilham geldi. Kalemi aldığım gibi hemen orada elime geçen eski bir derginin üzerine okunması bile zor olan acele ile bir ilahi yazdım. Sabah kahvaltısına oturduğumuz zaman Hacı Sami Coşkun amca dedi ki, Hamza Efendi, biz bu gece seher vaktinde Hacı Fatma Hatun'la şöyle konuştuk. Bu Hamza Efendi her gittiği yerde bir ilahi yazıyor. Bizim evde de bir ilahi yazsa ne olurdu dedik. Bu konuşmanız hangi saatteydi diye sordum. Onlar da gece seher vaktinde saat 04 civarındaydı dediler. Dedim ki o sizin istediğiniz ve konuştuğunuz saatte Pir Efendimin himmetiyle bu ilahi yazdım diyerek okumaya başladım. Onlar da çok sevindiler ve hayret içinde kaldılar. Şükür nasip etmiş Mevlam yolların, şükür nasip etmiş Mevlam yolların, gözetir bizleri Sultan efendim, Sultan efendim. İhvanlara açmış manen kolların, bağrına basıyor Sultan efendim. İhvanlara açmış manen kolların, bağrına basıyor Sultan efendim. Açar efendimin günleri açar, açar efendimin günleri açar, manevi kokusun aleme saçar, aleme saçar. İhvan olanları bırakmaz naçar, yetişir imdada Sultan efendim.
İhvan olanları bırakmaz naçar, yetişir imdada Sultan efendim. Seve seve düştük onun peşine, seve seve düştük onun peşine. Yakar bizi yakar aşk ateşine, aşk ateşine. Akıl ermez büyüklerin işine, hayran eder hayran Sultan efendim. Akıl ermez büyüklerin işine, hayran eder hayran Sultan efendim. Gönül dillerimiz onsuz ötmüyor, gönül dillerimiz onsuz ötmüyor. Kerametin söylemekle bitmiyor. Ayağımız başka yere gitmiyor. Hak yolunda yoldaş Sultan efendim. Ayağımız başka yere gitmiyor. Hak yolunda yoldaş Sultan efendim. Alemi kaplamış pirimin nuru, alemi kaplamış pirimin nuru, sevenlere bol bol verir huzuru, verir huzuru. Halim selim eder, siler gururu, edep ahlak verir Sultan efendim. Halim selim eder, siler gururu, edep ahlak verir Sultan efendim.
O şahımda gördüm gerçek vefayı, o şahımda gördüm gerçek vefayı, manevi olarak verir şifayı, verir şifayı. Sevdiriyor Muhammed Mustafa'yı, Hak yolun ziyası Sultan Efendim. Sevdiriyor Muhammed Mustafa'yı, Hak yolun ziyası Sultan Efendim. Hamza Gürdeniz'in aşkla söyletir, Hamza Gürdeniz'i aşkla söyletir. Gecelerde hazin hazin inletir, hazin inletir. Sevenlere huzur ile dinletir, nakşeder kalplere Sultan Efendim. Sevenlere huzur ile dinletir, nakşeder kalplere Sultan Efendim.